Bir ilişkiyi takılmalık görüyor olabilirsin. Senin için uzun vadeli bir beraberlik değildir. Karşılıklı maddi veya manevi fayda gözettiğin pragmatist bir düzen içerisinde olmanda bir sakınca yok. Ne şartta biliyor musun? Bilgilendirme şartıyla. Sen karşı tarafa ilişki anlayışın hakkında herhangi bir şey söylemeyip onunla belki yarım yıllık, belki bazen bir yıllık bir ilişki içinde olup bunun sonunda karşı taraftan ne zaman hani bir şeyleri ciddi çerçeveye alacağız, sözdür, nişandır veya hani bir sonraki step'e ne zaman geçeceğiz sorusunu aldığın zaman galiba hani bizim iletişim dinamiklerimizde yanlış anlaşılan şeyler var. Hani ben de öyle bir fıtrat yok. Ben hani öyle bir şey düşünmüyorum diyemezsin. Bunlar ilişkinin başında konuşulur. Niye o konuşmadı o zaman diyebilirsin. Lan zaten o olumlu düşünen taraf. O gelecek inşa etmek isteyen taraf. Kesinlikle konuşsa daha iyi olurdu. Ama burada haltın büyüğü kimde sence? İzah edeceksin. İletişim başlangıç aşamasındayken de, ortasında da, sonunda da. Sonunda da ghostlamak yok kardeşim. Ayrılık varsa ayrılığın sanalı olmaz. Ben bitirmek istiyorum diyemezsin. Böyle gözünün ta içine bakacaksın. Bunun adabı usulü budur. O dönütü karşılayacak yüreğin olacak. Biz insanız. Memeli olabiliriz ancak insanız. Bizi diğer canlılardan ayıran temel şey bilincimiz. Farkındalık düzeyimiz. İletişim değil, onlar da iletişim kuruyor. Ama biz bu bilinç neticesinde daha etkili iletişim kurmakla mükellefiz. Eşrefi mahlukat olarak. Bu bize vazife. Bilgin olsun. İyi akşamlar.